Dolayısıyla hastalar çok ağrılı bir süreç olarak da düşünmesinler bu süreci. Zaten hani implant operasyonu sırasında da ayrı bir etkili lokal anestezikler var. Belki önceki programlarımızdan hatırlarsanız etkili kaliteli lokal anestezikler var.
Evet, evet.
Bu anestezik solüsyonlar sayesinde bölgenin uyuşukluğu tam olarak sağlanıyor. Ardından operasyon sonrasındaki hassasiyetler belki hafif bir şekilde olabilir ama şöyle müthiş bir ağrılar da beklemesinler hastalarımız. Yani o konuda da biraz rahat olsunlar.
Evet, onun için hiç korkmasın.
Ha,
Yani lazer o zaman müthiş bir çözüm olanağı sunuyor yani.
hem lazer hem dikişsiz olması, elbette hekimimizin eli, tecrübesi, bilgi donanımı hepsi beraber diyebiliriz açıkçası.
Usta cerrahlarla da değil mi?
Şöyle de bahsedeyim. Ağrı eşiği yüksek olan hastalar bu konuda avantajlılar. Ancak bizim kazanmak istediğimiz hasta grubu aynı zamanda ağrı eşiği düşük. Yani küçücük bir işlemi hemen hissedip hemen ağrı duyan hastalar.
Evet.
Biz bu tür durumlarda da ağrı eşiği düşük hastalarda da lazer dikişsiz implant operasyonunu tavsiye edebiliyoruz.
Aa, çok kolaylık onlara o zaman hocam valla.
Kesinlikle öyle. Onun dışında bakın enfeksiyona yatkın olan hastalar var. Yani bağışıklık sistemi düşük olan hastalar var ya, enfeksiyona çok yatkınlar.
Evet, düşük. Tabii. Evet.
Biz bu anlamda hani lazer dikişsiz implant operasyonunda neşter kullanılmıyor. Neşter demek enfeksiyona davet demek aynı zamanda.
Doğru.
Her bir küçük bir kesinlikle mesela küçük bir kesi yaptık vücudumuza, enfeksiyon kaynağıdır.
Bu bir ışın yani neticede. Tabii.
Ancak lazerin diş etini kapak gibi alması sayesinde, lazerin de enfeksiyonu önleyici olması sayesinde enfeksiyondan da uzak tutmuş oluyor aslında.
Hocam bu çok önemli. Çünkü mesela ben şunu duyuyorum. Diyelim ki diz protezi yaptıran, vücuduna bir başka vücudunun bir yerinde protez olan hastalarda hep doktorlar şunu söylüyor. Sakın ha enfeksiyon kapma.
Evet.
Dikkat et. İdrar yolu şu enfeksiyon bu enfeksiyonu. Dolayısıyla o zaman bu yöntem tam da bu hastalara da uygun aynı zamanda.
Kesinlikle.
Enfeksiyona duyarlı hastalara.
Enfeksiyondan kaçınması anlamında süper şey.
Kaçınması gereken hasta.
Şimdi burada bir hekim, hastane şartları vesaire, burada bir enfeksiyon kaynağı olabilir. Bir de hastanın ağız bakımı ve bu anlamda olabilir.
Evet.
Dolayısıyla her iki komponentin, her iki bileşenin de birbirini tamamlayıcı, örtücü olması açısından yararlı olur. Bakın bir de neyden bahsedelim? Hastaların mide bulantı, öğürme refleksi, evet bunlar olabiliyor.
Ha mesela o olabilir.
Veya da hasta ağzında bir şey götürsün hemen öğürme refleksi aktif hale geliyor.
Evet.
Bu mide bulantı, kusma refleksi. Bakın bu tür durumlarda da lazer dikişsiz implant 1,5-2 dakikadan bahsediyorum. Rahat, güvenli, kanama olmadığı için neredeyse, kanama olmuyorsa, yani az oluyorsa bile geniz bölgesine giden kan miktarı azalıyor.
O yutkunma hissi de olmuyor.
Dolayısıyla hastanın koku duyarlılığı varsa mesela kokuyu da hissetmemesini sağlıyor.
Tabii tabii aynen.
Aynı zamanda kanama geniz bölgesine çok gitmediği için, yalnızca serum gittiği için o bölgede kanama demek, kanamanın azalması demek hastanın mide bulantı, öğürme refleksinin de azalması demek olmuş oluyor.
Önüne geçmiş oluyor.
Bir de şunu ekleyelim. Geçmişte ameliyat korkusu olan psikotravma yaşamış hastalar var.
Hı hı.
Bunlar da şöyle bir şey var.
Psikotravma ameliyat korkusundan ama bu lazer dikişsiz implant operasyonu bir işlem. 1,5-2 dakikada olan bir işlem, bir kesi nere yok. Lazerle işlem yapılıyor. Ardından da dikişsiz olarak yapılıyor. Ardından frezleme işlemi. Yani çok bir ameliyat korkusundan diş tedavisi gibi bir işleme geçildiği için bu anlamda hastaların bir psikotravmalarını atması için de hekime adaptasyonu anlamında da müthiş bir yol açıcı fırsat.
Kesinlikle hocam. Hollanda'dan bir izleyicimiz yazmış. Diyor ki Amsterdam'dan selamlar. Peki diyor hocam, implant yaptırmak istiyorum. Üst yapısı yani dişiyle her şeysiyle beraber bu süreç ne kadar bir süredir diye soruyor size hocam.
Şimdi ondan önce şunu da bahsedeyim, şunu eklemek istiyorum.
Tabii.
Bazı sistemik hastalıkları olan hastalarda da çok büyük avantaj sağlıyor aslında. Örneğin diyabetik hastalar, iyileşmesi geciken hastalar, öyle değil mi?
Evet.
Yani bir vücudunda kesi olsun biraz geç iyileşiyorlar.
Kesinlikle.
Veya da ağız içerisinde bir işlem yapılsın geç iyileşiyorlar. Lazer dikişsiz implant operasyonu tekniğinde iyileşmeyi hızlandırıcı etkisinden yararlanıyoruz. Hem lazerin hem de dikişsiz implant operasyonu yönteminin.
Hocam peki bu arada bir şey daha soracağım. Şimdi son dakikalara yaklaşıyoruz ama ben hep implanttan girdim olaya ama bu lazeri başka bir alanda da mesela kanal tedavisinde de kullanılıyor mu bu?
Çok doğru. Onlarda da kullanılıyor.
Ha.
Diş beyazlatmada da kullanılıyor. Çene eklem ağrılarında da kullanılıyor. Bazı